Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kondor ile maç atacağız. Ee, biliyorsunuz Kondor'u almıştım. Gördüğünüz gibi böyle bir skin. Normal haline dönüşmemi isterseniz dönüşümünü yapıyorum. Böyle bir skin. Ama ben bugün sırf Kondor seti olduğum için buradan Kondor'un planlarını alıyorum. Silah skinimi de Kondor yapacağım. Kondor. Pardon arkadaşlar. Şunu şekliyle hepsini yaptığımıza göre bu zaten hep her böyle altmış altı olan kişiye e, Battle Pass'i varsa geliyor. Gördüğünüz gibi. Ay. Şöyle göstereyim. Böyle dönüşüyorsunuz arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağım. Ben bugün bu şekilde oynayacağım. Kapışma takımında yapacağım. O zaman yavaştan maçımıza geçelim arkadaşlar. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Dün de aynı videoyu attım ama e, birkaç pro- problem nedeniyle videoyu silmek zorunda kaldım. Arkadaşımla da çekmiştim, sildim ama. Videonun bir tanesinde hatta mikrofonumu kapalı unutmuşum. Arkadaşlar iki gündür falan video atmıyorum. Özür dilerim hepinizden. E, aklıma video fikri gelmiyor. Yarın da Kardan Komando'yla oynadığım bir video gelecek. Yanımda belki de annem bulunacak. Ee, yani yarını göreceksiniz. Yarın gelir herhalde. Şöyle dönüşelim arkadaşlar. Dönüştük. Şöyleydi. Bakın. Koyduğunuz zaman burada oluyor. Çıkarırken de arkadan aldığını görebilirsiniz zaten. Böyle çıkarıyor. Bugün videomda yarın ha ben size söz vermiştim. Canlı yayın açacaktım. Açacağım arkadaşlar. Canlı yayın açacağım. Ee, herhalde. Böyle bir saat falan gene canlı yayın yaparız. Kardan Komando'yla. Ama annem mesela olursa da bütün canlı yayın boyunca benim yanımda olamaz. Kendisini de biliyorsunuz, her annenin işi olduğu gibi e, işi var. Sonuçta herkesin annesinin işi var biliyorsunuz ki.
Şuna gideceğim. Market gibi olduğu için içinden elma çıkar. Çıkarsa da ben görev yaparım. Gelmişken görev yaparım diyorum yani. Rakiplere yakın dövüş hasarı var. Biraz zor benim için ama. Kapımız çaldı ben bakmadığım için. Aa, herhalde babam geldi. Hmm. Hmm, evet arkadaşlar. Şöyle atladım mı? Arkadaşlar arkadan ses duyuyorsanız özür diliyorum. Bir saniye. Ee, bir şey... Ee, arkadaşlar şu an herhalde mikrofon paylaşılıyordur. Aynen. Bu arada arkadaşlar yeni egzotik silah beğendiniz mi? Ee, kardan, komandodan veya hediye kutularından çıkan o ah, e, e, silah beğendiniz mi? Ben açıkçası beğenmedim. Ne yalan söyleyeyim, beğenmedim. Onun eski hali vardı. Bomba atar gibi kar topu atardı. O yerine böyle bu bombadan yapmaları bence biraz bozmuş işleri. Nasıl buldunuz arkadaşlar bu skin'i? Bakın. Şöyle göstermeye çalışsam. Gösterebilirim. Böyle gösteremem. Gösterebilir miyim? Şöyle bildiğiniz örümcek gibi arkadaşlar. Altı gözü falan var, anlamadım, örümcek. Bir de kondora dönüşebiliyorsun. Bak şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben kondoru beğenmeme nedenim birinci olarak geniş ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şey yapmışlar. Görev yapacağım ben. kırk iki oldu.
Şu görevimizi yapalım. Arkadaşlar okullar nasıl gidiyor sizde? Ben gayet mutluyum. Ah. Hemen burada şöyle boşuna beklemeyeceğim. Dans bence güzel olmuş yani. Bu, bu tarz danslar için. Şimdi gayet güzel yapılmış bir dans. Hemen bir tane kalmış, hemen yapalım. Bir oldu. yüz ahşabımı verdim. on beş bin T P'mi aldım. Ben biraz ahşap yapalım. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki video gelebilir. En son Yiğit'te video atmıştım. O gün bayağı kötü internet problemleri oldu. Videoyu sildim. Durmuş birkaç gün. Girememiştim YouTube kanalıma. Yani girebiliyordum da gir giremedim. Yoğundum o aralar. Mesaj geldi bir tane. Biri YouTube. Ben birazdan bakarım arkadaşlar. Çok sizle alakalı, YouTube'la falan alakalı değil. Arkadaşım mesaj atmış. Bakarım ona videodan sonra. Yarın canlı yayında görev yapmamı istiyorsanız bugünün videosunun yorumlarına yapayım mı yoksa yapmayayım mı yazın. Kardan Komando'yu görevini belki beraber yaparız, bilmiyorum. Ama herhalde beraber yaparız. Yarın çok yoğun değilim. Belki iki video gelebilir canlı yayınla beraber. Canlı yayın attığım için tek videoda gelme şansı var. Bu sezon ben çok arabaların kalktığını düşünüyorum. Yani araba çok bulamıyorsunuz. Ah. Bir tane arkadaşım vardı, bir şey yazmıştım ona. Fortnite oynuyorsan gel beraber oynayalım bir ara demiştim. O da oynuyorum demişti ama yazdı onunla alakalı. Oy, çok temiz öldüm biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bu maçım için herhalde kapayım, çok uzatmayı planlamıyorum.
O abi ne yaptın abi ya? Ama bu yapamaz. Allah. Arkadaşlar. Aa, öldü. <laughs> Dur durun. İki canımız var mı? Keşke yapmasa mıydım? Yapmamam gereken şey. Allah. Ya. Öf, vuramadım kafasına. Arkadaşım davet etmiş. Giderim belki biraz. Bilmiyorum. Abi ben oynayamıyorum bugün. Aim'im baya kötü ya. Gerçekten bugün aim'im baya kötü. Bir de çok artık görev üzerine oynuyorum arkadaşlar. Anlamasam. Anlamadım neden böyle yapıyorum. Yapasım geliyor. Hareket etme. Allah, ikide bir ölüyorum. Çok gıcık oldum. Adamlar pro da değil aslında. Eğimim kötü. Eğimim kayıyor. Ama build'ları iyi işte adamların da. Şunu da. Dur abi. Oo. Ne yapıyorsun? Ee, adamlar baya baya iyi oynuyor. Ya ben Kondor skinini bana çok kullanır mısın diye sorarsanız cevabım şu olur ki hayır. Neden diye sorarsanız. Dur şunu alayım dur. Ah aldım. Ah görev bitti. Adam kırk bir kırk bir vurdum ölmedi. Aa, bir bu nasıl bir aim? Bu nasıl bir şans ya? Mikrofonum kapalı değil değil mi? Ay, korkarım ben. Ya, korkarım derken. Korkunç bir durum olur benim. Çok kötü bir durum yani. Bir bakıyorsunuz arkadaşlar. Şu an bir aim'im az çok iyileşti.
Oy, bunu da aldım. Hop, hop, hop. Arka aldandık. Diyecektim ki öldük zaten. Arkadaşlar bu kaç dakika olur hiçbir fikrim yok videonun. Kaç dakika olup olmayacağından emin değilim ama bir illaki on on beş dakika olur herhalde. Ama gerçekten bayağı vuruyorsunuz abi, biraz salın ya, bu kadar da değil abi. Adam doksan olmamız lazım. Biraz erken bitecek bu video galiba. Uy! Adam adam sıktım. Ben de öldüm ama. <laughs> Bugün seviye bayağı bir kastım. Bugün iki seviye aldım. Bayağı bir kastım derken yani bir şey yok. Ay. Ay tam vuracak. Kaçıyor. altmış oldular abi, bayağı hızlı gidiyorlar. Ben şu an oynamaya çalışıyorum. yedi kilim var bence. Şu an bu adamlara kıyasla bence gayet güzel. Şu an için. altmış bir headshot. Knock, knock diyorum ya. Öldün çık. Havada bile öldüm. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Öl artık istersen ha. Hani ölmek var, yaşamak var, benim ölmem var. <laughs> iki bin yedi yüz yapmışım ben. Bu, belki bu görev bitiririm bugün. Belki bugün bir seviye atlarım. Bugün daha biraz oynarım. Belki bir video daha gelebilir arkadaşlar. Silah skin'i de kötü değil ha. Ama çok kaliteli değil. Yani hareketli hareketli değil ama kullanıyorum ben. Kırdım. elli. Hadi altmış beş.
Adam eski şunundaki eğim eğimin bayağı kötüleşmiş şu silahla. Çok kullanmadığım için artık Allah. Altımızda adam var ha. Şey İnşallah adam yani. Ya beni bir salın. Oo, wow. Oy. Adamlar nasıl gidiyor? Video çok hızlı bitti ama ben bir maç daha oynarım derdim de. Bu bir karakter inceleme olduğu için gerek var mı? Bence yok olduğu için gerek yok. Öldüm ki. Gel öldür bizi. Öl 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 hadi. G G. Ha G G. Abi illa ki böyle olacak zaten. Lobiye dönelim. Ee, arkadaşlar yarın canlı yayının gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Canlı yayın gelirse yani canlı yayın belki atabilirim, belki atamam. Bilmiyorum, görevlerime bakayım. Bu biraz zor ya. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Bir de görüşmek üzere. Bay bay diyorum.